Taraftan siyaset herkesin hayatını alıp oradan oraya savurduğu için son birkaç günden bu yana daha öncesindeki deprem gündeminden de ekonomik aktivitede olup bitenlerden de herkes kafaca bayağı uzaklaşmış durumda. Dolayısıyla biz biraz daha ekonomi gündemine geri dönüp sizinle özellikle deprem, deprem bölgesindeki tablo, <clears throat> ihracatın buralardaki etkisi, bunların üzerine biraz konuşarak başlamak istiyorum. Nasıl değerlendirirsiniz? İlk etapta gelen son rakamlara baktığımızda kabaca 1,5 milyar dolar civarında bir ihracat etkisi olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla hani bölgede çok acı şeyler yaşandı. Hayatın normale dönebilmesi adına bölgeyle konuşuyorsunuz, oradaki sanayicilerle konuşuyorsunuz, ne duyuyorsunuz?
Şimdi tabii 3 haftayı geçtik neredeyse, işte bugün bir ay aslında 4 hafta oldu. Tabii bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara da çok acil şifalar diliyorum. Biz hemen depremde sonra 10 gün içerisinde TİM Yönetim Kurulu ve birlik başkanları ve sektör kurulu başkanları ile oraya gittik. 2 gün o bölgedeydik. Git İskenderun'dan başlayarak bütün Antakya, Adıyaman, Maraş ve en son Nurdağı ve İslahiye ve sonra Malatya'dan geri dönüş yaptık. Bütün oradaki görüşmelerimizde neticeleri de olayları zaten çok rahat bir şekilde yorum yapmak isteyen, kim yorum yapacaksa mutlak surette söylüyorum ki çıplak gözle gidip oradaki o yerleri görmesi lazım. Yani masa başında gerçekten yorum yapmak, olayları görmeden etmeden kolay bir şey değil. Şimdi tabii Türkiye'nin gayri safi milli hasılanın %10'unun oluştuğu bölge, bizim ihracatın da %8,5 ile %9 arasında ciro yaptığı bir bölgeden bahsediyoruz. Tarım alanındaki özellikle ortaya koymuş olduğu performans yine ortada. Şimdi tabii Şubat ayında bu etkileri biz gördük. Sizin de az önce söylediğiniz 1,5 milyar civarında. Bizim yaptığımız çalışmada 2 milyar TL'ye yakın bir etkisi var. Direkt 950 milyon dolar bir eksi yazdı. Dolayısıyla o yüzden Şubat ayımız %6,5 oranında bir eksi yazdık bu kapsamda. 26 aydan beri ilk kez eksi yazdık. Yani deprem olmamış olsaydı yavaş yavaş biliyorsunuz son 2 ayda 3 aylarda çok küçük artışlarla ihracat devam ediyor. Üretim hacmimiz devam ediyor ama en azından bir eksi yazma potansiyelimiz, olasılığımız olmazdı. Şimdi ilk temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra sağ olsun bütün herkes, yani Türkiye'nin ve dünyanın her tarafından yardım gelmeyen bir şey kalmadı. Biz de yine TİM ve İhracatçı Birlikleri olarak kurmuş olduğumuz organizasyonda hemen ertesi günü İstanbul Valimizde AFAD'ın üzerinde koordinasyonuyla beraber önce giyecek sonra yiyecek yardımlarla beraber devam ettik. Bir hafta sonra zaten oradaki başkanlarımızla, oradaki bakanlarımızla, oradaki valilerimizle, kaymakamlarımızla yaptığımız istişarelerde Gıdanın yeterli olduğunu, bundan sonra gerçekten barınmayla ilgili safhaya geçmemiz gerektiğini bu kapsamda düşünüldü. Biz de hemen bütün birlikler olarak organize olduk. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve birlikler olarak 1000 konteyner, bunun yaklaşık 600 küsür, 600 adedi prefabrik, diğeri taşınabilir konteyner, 400-450'si de taşınabilir konteyner olarak bir yaşam üniteleri. Bunları 4 bölgemize, özellikle sanayi ağırlıklı olan bölgeden başlayarak Maraş, Adıyaman, Malatya ve Antakya olmak üzere bu kapsamda dağıtacağız. 300'e yakın konteynerle beraber ilk sevkiyatı geçen hafta yaptık. Bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde tahmin ediyorum ki tamamlanır diye düşünüyorum.
Şimdi bu bölge biraz önce siz de söylediniz, ekonominin kabaca %10'u. Üretim için çok fabrikanın, çok alanın olduğu, tarımsal üretimde, hayvancılıkta çok belirleyici birçok üreticinin olduğu bir bölge. Dolayısıyla temel sorum şudur. Üretim motifinin değişmesini bekliyor musunuz? Birçok vatandaşımız bölgeden ayrılmak zorunda kaldı, tahliye edildi. Orada kalanlar bir kısmı zorunluluktan kalıyor, bir kısmı başka şehirlerde kendine hayat kurmaya çalışıyor. Mesela İplik sizin de yakından bildiğiniz alanlardan bir tanesi.
Evet.
Kahramanmaraş İplik'teki çok değerli yerlerden biriydi. Oralardaki iplik çalışanlarının başka şehirlerde istihdamı falan söz konusu. Dolayısıyla tekrar aynı üretim motifine dönmek mümkün mü o bölgede?
Şimdi tabii teşekkür ederim soru için. Biz tabii üretimin içerisinde bizim de orada Malatya'da fabrikam var. O kapsamda depremden sonra bütün fabrikalar, her sanayici fabrikasını zaten şeycilere açtı, vatandaşlarımıza açtı. Tabii eskiyi bir anda yakalamak kolay değil. Biz 3 hafta önce Malatya'da çarkları döndürmeye başladık. Şu andaki Malatya bölgesinde bölge bölge bakmak lazım. Yani işte az önce söylediğiniz Maraş daha fazla iplik tekstilin olduğu, Malatya daha fazla hazır giyimin, Adıyaman'ın daha fazla hazır giyimin olduğu bir bölge. Yine başka sanayiler de var ama ağırlıklı olandan bahsediyoruz. Antakya daha fazla tarımın olduğu noktalarda. Bazı sanayi yerlerde %50'ye yakın yaklaştı istihdam olanı, gelen elemanların, çalışanlarımızın sayısı. Bunu ne yaptık? Özellikle fabrikanın içerisindeki bazı alanları, hani eskiden askeri koğuşlar gibi onların kalabilecek olduğu alanları oluşturduk. Fabrikanın içerisinde işte yine yaşam üniteleri oluşturmaya başladık. Yine organize sanayinin içerisinde olabilecek olan bölgelerde insanlarımızın, çalışanlarımızın kalması için o organizasyonu o kapsamda az önce söyledim. Önce sanayiden başlayarak diğer taraflara o konteynerlerle yaşam üniteleri yaptık. Benim şeyim şu, özellikle buradaki arkadaşlarımızın tekrar aynı bölgede çalışabilmesi için şöyle bir tezim var. Bir maaş bir işveren veriyorsa özellikle 6 ay önümüzdeki dönemlerde hem moral motivasyon açısından hem o insanların tekrar geri gelmesi açısından, ama Barınma yerini yaptığımız zaman, o koşulu verdiğimiz zaman bir maaşta devletimiz tarafından verilmesinde oradaki hareketliliği çok daha hızlı bir şekilde bence yukarıya doğru çıkarırız.
Yani önümüzdeki 6 ay boyunca diyorsunuz orada fabrikada gelip tekrar çalışmaya başlayacak olan, barınma ihtiyacı karşılanmış olan işçilere bir maaş biz verelim, bir maaş da devlet katkısı sağlasın.
Evet. Aynen öyle. 6 ay boyunca. Bence çok daha kısa sürede sanayinin çarkları, üretimin çarkları, tarımın çarkları çok daha kolay bir şekilde yukarıya doğru çıkarız. Ben burada şöyle bir şey söylüyorum. Özellikle zaman zaman duyuyoruz. O bölgede yaşayan, o bölgede gelip de yer değiştirmek isteyen çok acil olmadığı sürece bu bölgelerde kesinlikle ve kesinlikle çok fazla olmadığı sürece istihdam, hatta cebimizden para vermemiz lazım ki tekrar bu taraflara doğru gelmesinler. Yani taş, hani derler ya, taş yerinde ayırdır, tekrar ağırdır. O insanlarımızın o bölgeye çekmemiz lazım. Yoksa oraları boşaltırsak önümüzdeki dönemde farklı sorunlarla karşı karşıya kalırız diye düşünüyorum.
O bölgedeki çalışanlar, kalanlar, fabrikalara gelenler açısından psikolojik destek de çok değerli. Yani insanlar hayatlarını, yakınlarını, anılarını, çocukluklarını falan kaybettiler.
Kesinlikle. Doğru. Evet, evet.
Dolayısıyla o travmayı atlatabilmeleri için hem şirketler olarak hem birlikler, odalar olarak ne yapıyorsunuz?
Var. Başlattık. Şimdi hatta biz tim olarak özellikle UNESCO tarafından başlattığımız bir projeyle beraber önümüzdeki dönemlerde psikolojik destek vermeye çalışacağız. Yine bizim birliklere Eğitim Vakfı ile beraber o kapsamda özellikle bölgesel fabrika fabrika farklı bir şekilde psikolojik destek verme noktalarında davranışlarla ilgili hem yöneticiler hem çalışanlarla ilgili bunu bir sistematiğini önümüzdeki dönemde biz de başlayacağız. Mümkün olduğu kadar herkese dokunmaya çalışacağız. Ki önümüzdeki haftada tekrar o bölgeye yine yönetim kurulu ile beraber gidip yine çalışanların olsun, işverenlerin olsun ne tarz ihtiyaçları var sahadan beslenerek tekrar elimizden geldiği kadarıyla o bölgeye bütün desteği ben hem TİM başkanı olarak hem de ihracatçı birlikleri olarak buradan herkese bu kapsamda söz ve destek veriyorum.
O zaman bir de şunu sorayım. Bölgenin sorunları çok büyük. Onları çözmek için çaba gösteriliyor. Herkesin ilgisi alakası orada. Yani son dönem siyaset gündemi değiştirmiş olabilir ama o bölgedeki çaba devam ediyor.
Doğru, doğru. Kesinlikle. Yok, evet.
Örneğin Türkiye'nin sanayi üretiminin en yüksek olduğu bölge Marmara bölgesi. Bu bölgede olası bir deprem için o dönemde o deprem yaşandığında inşallah çok geç yaşanır ve çok az hasarla atlatılır ama o zaman Türkiye'nin üretim kaybının, ihracat kaybının engellenebilmesi için bugünden çalışıyor musunuz? Bir planlama yapıyor musunuz?
Şimdi öncelikle çok teşekkür ederim. Gerçekten oralar farklı ama İstanbul'la ilgili böyle bir şey olduğu zaman gerçekten Türkiye'nin kalbinin, sanayinin, üretimin ve nüfusun en fazla olduğu noktadan bir tanesi. Ben bu konuyla ilgili geçen hafta, 2 hafta önce Vali Bey'le bir toplantı o kapsamda yaptık. Bizim yapacak olduğumuz şey şu, zaten özellikle burada sadece evler değil, işletmelere o duyarlılığı beraberce sizin yine ekranlardan sesimizi duyurmamız gerekiyor. Radikal bir karar alınması lazım. Yani İstanbul'a gerek işletmeler için, gerekse evler için, yani gerçekten sıkıntılı, problemli olan evlerin boşaltılması lazım. Yani burada gerçekten bir irade lazım. Yani bu iradeyi hepimizin ortaya koyması lazım. Biz sivil toplum kuruluşları olarak ortaya koyuyoruz, öneriyoruz, söylüyoruz. Çalışanlarımızla onları paylaşıyoruz. Birlik başkanlarımızla paylaşıyoruz. Yani etrafımızda olan bütün kesimle paylaşıyoruz. Ama tabii burada önemli şeylerden bir tanesi de siyasi iradenin konması lazım. Yani önceki depremlerde ağır olanlar, yani bir sürü bölgelerde, şimdi bölge söyleyip de şurada bu bölge zaten deprem uzmanları onlar anlatıyor, söylüyor, her akşam televizyonlarda söylüyorlar. Dolayısıyla öyle bir karar alınması lazım. Yani aslında İstanbul Valiliği, valimiz bir karar aldı depremden sonra. Bazı sakat olan okulları başka yerlere taşıdı. Yine aynı şekilde bizler de işletmeler olarak gerçekten artık İstanbul'da üretim sanayi değil, biraz daha teknolojik sanayinin olabilecek olduğu noktalarda belki de önümüzdeki dönemde bazı sektörlere o kapsamda belki de ruhsat verilmemesi lazım. Örnek veriyorum. Çünkü taşınması lazım. Ne tarafa doğru? Gerçekten deprem olmayan bölgelere doğru ve üretimi Anadolu yayma noktalarında radikal bir kararların alınması lazım. İnsanlar sadece evlere bakıyor. Buradan rica ediyorum, herkes işletmesini aynı şekilde kontrol etsin. Çünkü bazı işletmeler, bazı sanayiler, küçük sanayiler çok eski. Onların hepsinin tekrar kontrol edip gerekirse taşınacaksa taşınmalı. Başka bir şey alınmalı, başka bir örnek ve önlem alınmalı diye düşünüyorum.
Burada tabii herkes iyi niyeti dile getiriyor da bunu yapmak çok zor. Yani üretim merkezini depremden daha az etkilenebilecek ya da fay hattı üzerinde olmayan yerlere kaydırmak, yerinde istihdamı sağlayabilmek, insanları İstanbul'dan alıp oralara yerleştirebilmek, oralarda o eğitim altyapısını kurgulayabilmek, insanların <clears throat> sosyal yaşamlarını sürdürebilecekleri yeni kentler kurgulayabilmek. Yani hepsi sözde iyi ama bir yerde eyleme dökülmesi lazım herhalde.
Doğru ama hiçbir şey için geç kalmış sayılmayız. Yarın ne olacak olduğu, depremin ne zaman olacak olduğu belli değil. Ama en azından hani derler ya, başlamak bitirmenin yarısıdır. Bir başlayabilsek bence çok hızlı bir şekilde o düşünce, o fikir insanların kafasında oluştuktan sonra bence çok hızlı bir şekilde devam edilir diye düşünüyorum.
Peki ihracatın kendi içeriğine biraz daha dönelim isterseniz. Çünkü aslında son dönemde çok tartışıldığı için bir hızlıca önce onu sorayım. Gıda fiyatlarında çok hareket var. Enflasyon rakamlarının içinde gıda aylık %7 ile başı çekti. Domateste bir ihracat yasağı geldi.
Evet.
Daha önce Türkiye'de birçok sektöre ihracat sınırlaması getirildi. Mesela işte şimdi deprem nedeniyle çimentoda düşünülüyor, diğer ürünlerde inşaat malzemesinde düşünülüyor vesaire. Fakat domates çok yankı uyandırdı. Niye?
Ya şimdi şöyle aslında her şeye yasak getirilebilir, her şey serbest bırakılabilir ama burada en önemli şeylerden bir tanesi de şöyle. Şimdi hiçbir şekilde istişare yapılmadan, hiçbir şekilde insanlarla, işletmelerle, birlik başkanlarıyla, tim başkanı ile konuşmadan, sektörün ne olduğunu bakmadan etmeden gece kalktım, deprem gibi bir şey oldu bu. Yani gece kalktım, sabah kalktım. Sizin kontratlarınız var. Sizin karşı tarafta özellikle teslim etmeniz gereken söz verdiğiniz, akreditif açtığınız, akreditif krediniz var, şunlar, bir sürü şeyler var. Sabah kalkıyorsunuz, ihracat yasak. Bir de burada büyük bir yanlış. Ne demişler? İstişare ve ortak akılla çözülemeyecek olan bir nokta yoktur. Şimdi domates gerçekten sabah bir baktık, bütün o gün telefonlarım benim de susmadı. Bütün sanayiciler, bütün tarımcılar, bütün başkanlar, benim kontratım var, yarın yüklemem var, 2 tır, 3 tır, 5 tır, 6 tır, ne yapacağım diye soruyor. Yani insan, yani olabilir öyle bir sıkıntı problem varsa önce bu onlarla ilgili olan insanları bir toplantıya çağrılması lazım. Bir konuşulması lazım. Mevcut durumu tespit etmek lazım.
Konuştunuz mu bakanlıkla?
Yok, hiçbir şekilde bize hiçbir, yani ben tim başkanı olarak söylüyorum. Hiçbir şekilde benim telefonum bu konuyla ilgili sadece yasak geldikten sonra birlik başkanlarım beni aradı. Böyle böyle bir durum var, bilginiz var mı dedim, bilgimiz yok. Yani Ticaret Bakanlığı'ndan oturup konuşulmasının, bizlerle oturup konuşulması lazım. Çünkü bu ihracat, bu bir satış, bu bir kontrat. Bir anda ben yaptım oldu diye olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi domatesle ilgili soruna gelince zaten Türkiye'de tüketilen domatesle gerçekten sanayicilerimizin, tarımcılarımızın ürettiği domates arasında çok büyük farklar var. Yani onlar, zaten onların ürettiği, yani bu ihracat dediğiniz zaman akşam kalktım, sabah uyandım, ihracat yaparım. Öyle bir şey olabilir mi? Olamaz ki ya. Bu bir süreç. Bu yıllar süren bir süreç. Ya belki bir yıl, belki 1,5 yıl, belki 2 yıl bir müşteriyi buraya Türkiye'ye kazandırmak. Bir anda kalktım, ben ona söz vermişim, sen sabah iptal ediyorsun. Böyle bir şey yok. Yani olmamalı. Ya Türkiye'nin zaten üretilen domatesin rakamları şöyle: 13 milyon ton domates üretiliyor. Toplam tüketilen 9,5 milyon ton.
Fazlası ihraç.
Fazlası %5'i ihracat yapılıyor. Yani fiyat artışı oluyor diye her yerde fiyat artışı var. Açıl Bey, hep her yerde çok büyük fiyat artışları var.
Orada zannediyorum şöyle bir şey oldu. Yani özellikle tabii bu Avrupa'daki enerji maliyetlerinin yükselmesi, sera üretiminin orada ciddi anlamda problemli hale gelmesi nedeniyle bazı Avrupa ülkelerinin doğrudan Türkiye'deki domates üreticilerinin yıllık üretimini kapattıkları yönünde haberler çıktı. Hani bunun önüne geçilmek istendiğini tahmin ediyoruz.
Ama tamam, konuşulabilir, oturulabilir, kontrat yapılan var.
Doğru mu?
Hangi domates, salçalık domates mi, yemekli domates mi? Bir sürü bunun da ürün çeşitlilikleri var. Ama bu sefer olduktan sonra adamın belki borcu var, yarın tırını gönderecekti, ödemesi vardı. Nasıl ödeyecek o kişi onu? O firma nasıl ödeyecek? Ya bir de %5 ile, yani %95 değil %5. Ya kişi başı kullanılan 115 kiloymuş bir yıldaki bir insanın kullandığı domates miktarı. Evet, bizde üretim fazlalığı var.
Yani bunların istişare yapılması lazım. Dolayısıyla ben buradan gerçekten Tarım Bakanımıza buradan sizin huzurunuzda sesleniyorum. Yani lütfen gerçekten sıkıntılı, en azından belli bir süre verilmeli. Zaten havalar ısınmaya başladı. Arkadaşlarla yaptığımız toplantılarda 14 Nisan'dan sonra zaten çok geç. Çünkü zaten şu anda seracılık yapılıyor. Sera ile ilgili olan ürünler var. Zaten bir ay sonra havaların ısınmasıyla mahsul çok daha fazla olacak. İhracat da yasak. Kontratı kapatmışsın. Kime, neyi, ne şekilde satacaksın? Dolayısıyla burada gerçekten büyük bir sorun var. Umuyorum ki bu karardan bu akşam bugün kabine varmış. İnşallah, evet, inşallah bu kabineden sonra tekrar bu normale döner diye düşünüyoruz.
Peki ihracatın geri kalan kısmını sorayım size. Çünkü son dönemde sizinle yaptığımız bir önceki yayında da dile getirmiştiniz. Kurla ilgili sıkıntınız var.
Evet.
Bugün reel efektif döviz kuru rakamları bir kez daha geldi. Bir hızlıca <clears throat> reel efektif kur rakamlarını arkadaşlar da ekrana getirsin. Türk lirası enflasyon yüksek, lakin Türk lirası kontrollü kur politikası nedeniyle değer kazanıyor. Şu an itibariyle zaten hem sarı çizginin hem işte mavi çizginin yukarı gitmesi, son kertede üfe bazlı biraz aşağı gelmiş olmakla birlikte Türk lirasının değeri üzerinde çok net bir tabloyu ortaya koyuyor. Burada bir mekanizma getirdi Merkez Bankası size. Bir dönüşüm mekanizması, TL dönüşüm teşviki %2'lik. Fakat anladığımız kadarıyla buradaki sizin istediğiniz sonucu çok fazla üretmedi, öyle mi?
Ya şimdi olay tabii %1, %2 o farklı bir şekilde ortaya konan, sadece ihracatçı için ortaya konan bir teşvik sistemi değil. Dışarıdaki özellikle dövizlerin Türkiye'ye getirilmesi noktasında oluşmuş olan bir algı. Dolayısıyla bir de %2'nin 4-5 tane farklı farklı şart ve koşulları var. O koşulları da yerine getirmek çok fazla kolay değil. Getirebilen alabiliyor. Yani topluluğun yüzde kaçını o kapsamda kullanıyor, ona bakmak lazım. Şimdi buradaki şey şu.
İhracatçı ne kadar kullanabiliyor mesela bunu yaklaşık?
Vallahi tabii tam onu çıkarttık. Ondan sonra deprem oldu. 2-3 haftadan da beri konuyla iyi bir şekilde incelemedik ama önümüzdeki haftalarda toplantımız var. Tekrar hani Merkez Bankası'ndan o verileri alarak yüzde kaç kullanılıyor, o verileri oradan bakabiliriz. Şimdi eğer arkadaşlar bir özellikle kurla ilgili olan şeyi yansıtabilirlerse.
İki tane grafiğimiz var, gelecek ekrana.
Evet, grafiğimiz, evet. Şimdi olay, evet.
Bir tanesi döviz kuru ve ücret artışları ilişkisini gösteriyor.
Şimdi özellikle burada Türkiye'deki girdi maliyetleriyle döviz kuru arasındaki şeyi bakmak lazım. Artış oranlarına bakmak lazım. Aslında buradaki tabloyu hani rakamlara bakınca aslında çok fazla yorum yapmaya da gerek yok. Rakam her şeyi gösteriyor. Bakın 2020-2021 arasında ücret artışları ortalama %21, %22 iken dolar ve euro parite kaynaklı değişikliğe doları baz alırsak %25. Yani birbirini meç etmiş. Bu kapsamda çok fazla şey olmamış. 2021-2022 yılında %39 ücret artışı yapırken dolar %79 arttı. 2000 o yılda ne oldu? %32 oranında ihracatı arttırdığımız 225 milyar doları Türkiye'nin ihracatı arttı dönem.
Demek şu oluyor ki yani özellikle bu kapsamda üretime dayalı bir ekonomi modeli seçildiği zaman Türkiye üreticisi, Türkiye ihracatçısı o rakamları yakalayabiliyor. 2022 ile 2023 arasına geldiğiniz zaman bakın burası gerçekten çok farklı. Şu anda aslında üretimin, ihracatın durgunluğunun başladığı nokta. Bütün ücretlerin %100 arttığı noktada doların %40, euronun %32 artış olduğunu görüyoruz. Aslında bu tablo burada gösteriyor. Rekabetçiliğimizi kaybediyoruz. Dolayısıyla rekabetçiliğimizi kaybettiğimiz noktada Türkiye eski pandemi sonrasındaki avantajını elde etmiş olduğu müşteri portföyünü kaybetmek üzere. Niye kaybediyor? Çünkü fiyat, yani rakipleriyle şey yapamıyor, rekabet edemiyor.
Rekabet edemiyor diyorsunuz. Şimdi bu tabii çok uzun süredir devam eden bir konudur. Yani kurla rekabet avantajı sağlanır sağlanmaz konusu. Dolayısıyla hani iki önceki yıl, yani 1,5 yıldan bu yana bu politika tabii yeni ekonomi modeli çerçevesinde Türk lirası çok hızlı değer kaybedince bunun bir enflasyonist etkisi oldu. Dolayısıyla o enflasyonist etkiyi kuru tutarak engellemeye çalışıyor Merkez Bankası. Nedir öneriniz?
Tamam, biz de diyoruz ki biz burada enflasyon, okey, enflasyon %50 ise, %55 ise, %60 ise, hatta bazı noktalarda da özellikle son dönemlerde bu kurun bu şekilde kalmasından dolayı bazı sektörlerde ithalat patlaması oldu. O da bakmak lazım. Yani hem çare açık vermek istemiyoruz, hem de Türkiye'de üretim gücü yüksek olan sektörlerde ithalat artıyor. O da bakmak lazım. Mesela özellikle Türkiye'de tersten başlarsak hazır giyim ve konfeksiyon sektörü çok güçlü bir sektör. 2022 yılında %77 oranında artmış. Ocak ayında %82 artmış, %83. Yani demek ki Türkiye nedir? Pahalı oluyor. Yani rakipleri çok daha bu kapsamında uygun veriyor ki insanlar Türkiye'deki markalar dışarıdan alıyor. Elektrik elektronik %50, %91'e çıkmış. Bakın gittikçe artan bir eğriyle karşı. Deri deri mamulleri, ayakkabı sektörü özellikle burada bahsetmek istiyorum. Nihai tüketim mallarında olan talebe bakın. %56 2022'de, Ocak'ta ise %109. Yine aynı şekilde cam, seramik, çimento sektörü %86 ile %52 arasında oynuyor. Yani şu andaki durumda Türkiye özellikle eğer biz ihracatı daha farklı noktalara getirmek istiyorsak istemiş olduğum şey şudur. Yani girdi maliyetlerimizde, yani bu eşittir belki enflasyonda olan artışın yine aynı şekilde kurlara yansıması lazım. Enflasyon %20 ise söyledik 2020 yılında rakamı gösterdik orada. %20 kurlar artsın ama aksi halde makas çoğaldıkça, arttıkça onu rekabet etme şansı yok.
Çok kısaca bir de şunu sorayım. Hem işçilik maliyetleri arttı hem enerji maliyetleri arttı dediniz.
Hepsi arttı, evet.
Hepsi yükseldi.
Doğru.
Sadece son 2 dakika içerisindeyiz. Çok kısaca şunu soracağım.
Mesela enerji fiyatlarında aşağı bir geliş oldu. Elektrik fiyatlarında da doğalgazda da özellikle sanayici için bir miktar indirim oldu.
Doğru.
Bunun yansıması ne kadar oldu? Yani orada kurdan kaybettiğinizin ne kadarını kazandınız?
Şimdi enerji maliyetleri sektöre bağlı olarak değişiyor, girdi maliyetleri. Ama özellikle buradaki çok teşekkür ediyorum. Yani sağ olsun Cumhurbaşkanımız da iki defa inovasyon haftasında ve ihracat rakamlarında talepte bulunduk. İndirimleri yaptı. En son geçen hafta yapıldı indirimler ama reel fiyata henüz bir şekilde %15 dışında fazla bir yansıma olmadığını söylüyor sanayicilerimiz. Yani Allah'tan bunlar oldu ki biraz o kapsamda fiyatların en azından çok daha fazla yükselmesine ve enflasyona etkisi çok daha fazla olmalı. Yani bu tarz indirimlerin psikolojik olarak enflasyon üzerinde bence çok fazla etkisi var. Çünkü Türkiye'de inanılmaz bir şekilde her sektörde farklı bir şekilde, yani biraz da fırsatçılık diyeceğim, çok farklı bir şekilde fiyatlar artıyor. Biz burada önemli olan şunu söylüyoruz. Türk parası daha önceden çok değerli olduğu noktalarda Türkiye ekonomisi ne kadar durağan, ne kadar ithalata dayalı olduğunu gördük. Biz ihracatçı olarak, üretici olarak söylüyoruz. Eğer biz 300 milyar doların üzerine ihracat yapmak istiyorsak bu kurlarla, tabii her şey kur değil. Yani enflasyon neyse kurun da bu şekilde paralel gitmesi lazım.
Yani enflasyon da öyle olmaması lazım.
Olmaması lazım tabii. Yani enflasyon o şekilde olduktan sonra ama ben de beklerim ki kurdan %50 ki en azından ben pahalı olmayayım. Eğer biz pazarı kaybedersek o pazarı biz daha geri alma şansımız çok uzun sürüyor.
Mustafa Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Kısacık bir aramız daha var. Sonra yeniden karşınızdayız.
Sasa Polyester'in.